Hmm. Kavga mı ettiniz?
Bir nevi. Yani ben bağırdım, çağırdım. O hiçbir şey demedi. Gerçi diyecek bir şey yok ama. Neyse tamam, boş ver, hadi yat sen.
Sen ne yapacaksın peki, oturacak mısın?
Ha, yok. Ben de yatacağım şimdi.
Bak ne diyeceğim. Sabah bize gel, birlikte kahvaltı yaparız, hem konuşuruz da.
İyi tamam. Benim de Leman teyzeyi görmem lazım.
Tamam. Sabah görüşürüz o zaman.
Hadi iyi geceler.
Sana da canım. Mine.
Efendim?
Seni seviyorum. İyi uykular.
Sonra kurdun boğazına kılçık takılınca çırpınmaya başlamış. Yutkunuyor olmuyor. Su içiyor olmuyor. Başlamış ağlamaya, böyle gözlerinden yaşlar akıyor falan. Bir bakmış orada bir leylek var. Koşarak gitmiş yanına, demiş ki şu kılçığı çıkart, sana çok büyük bir iyilik yapacağım. Leylek tamam demiş.
Hemen kabul etmiş yani.
Ya önce korkmuş ama tamam demiş. Neyse uzatmayayım. Leylek ince uzun gagasını kurdun ağzına sokmuş.
Kurt hemen ısırmış tabii.
Beklemiş. Kılçığı çıkarmasını beklemiş.
Sonra mı ısırmış?
Kılçığı çıkardıktan sonra kaçıp gitmek istemiş.
E iyi de hani Leyleğe iyilik yapacaktı?
Leylek de öyle demiş zaten. Bir teşekkür etmedin, o kadar hayatını kurtardım. Kurt şöyle bir dönmüş demiş ki... Abe güzel kuşum, az önce dişlerimin arasındaydın. Bir hamlede başını kopartabilirdim ama yapmadım. Daha sana ne iyilik yapacağım? Sonra da çekip gitmiş.
Neden ısırmamış peki?
E ısırmamış çünkü... Onu da sen bul artık.
Niye anlattın sen şimdi bunu?
E uyuyalım diye.
Peki kurt kardeş. Öyle diyorsan öyledir. Ama unutma, senin dişlerin varsa benim de upuzun gagam var. Ben adamın gözlerini oyarım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Mineciğim daha önce haber verseydin daha güzel bir sofra hazırlardım sana.
Olur mu Leman teyze, daha ne olacak? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ah Denizciğim şekeri verir misin?
Tabii.
Hı, dur ben vereyim.
Şu dolapta canım. O değil, yanındaki. Heh.
Osman Bey gir içeri artık, üşüyeceksin.
Tamam. Şunu bitireyim geliyorum.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya, memlekette yem kalmadı bunun yüzünden, hala yedireceğim diyor.
Ah! Ya ah be mavi göz, ben sana ne diyeyim be?
Ha, ne oldu, ağrı mı var?
E var tabii.
Tamam, kahvaltıdan sonra bir tane daha ağrı kesici veririm, geçer.
Oh yüklen ağrı kesici anasını satayım. Sen yakında morfin de verirsin bana.
Ben abartma ama ya.
Çocuklar, gelin hadi kahvaltı hazır.
Geliyoruz Hafize anacığım. Uf kokuya bak. Kıymalı mı patatesli mi bu?
İnanmıyorum ya, hala patatesi diyorsun.
Aslı. Hmm.
Gel hadi gel. Gel. Dur, nasıl geçeceğiz?
Sen geç önce. Sen.
Tamam Leman teyze yeter gerçekten.
Anne rahat bırak kızı, isterse alır sonra.
Hayır almaz. Bilirim ben onu. Bir iki çatal bir şey yer sonra kalkar masadan.
Salonda bıraktım.
Leman teyze ben çok özür dilerim sizden.
Anlamadım canım. Neden?
Annem yüzünden. Yani buraya geleceğini bilmiyordum. Bilseydim gerçekten buna izin vermezdim. Kendi kendine çıkıp gelmiş. Sonradan duydum ben de. Deniz söyledi. Ben çok mahcubum size karşı.
Hiç gerek yok. Rahat ol. Ama önce sinirlendim. Durup dururken kalkıp geliyor bana annelik dersi veriyor dedim. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Sanki kendisi çok...
Haklısınız. Sanki kendisi çok iyi bir anneymiş gibi.
Ama aslında öyle biliyor musun?
Efendim?
İkinizin arasında neler geçtiğini bilmiyorum. Ama annen buraya sırf seni düşündüğü için geldi. Senin iyiliğini istediği için. Bana Deniz'e nasıl davranmam gerektiğini söyledi. Ama aslında Deniz'in mutlu olmasını istiyordu. Deniz mutlu olunca da sen mutlu olacaktın.
Ama ben ondan böyle bir şey istemedim ki.
Biliyorum. Ama iyi de oldu biliyor musun? Annenle konuştuktan sonra şöyle bir düşündüm. En son ne zaman birlikte bir şey yaptık diye. Sonra da ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptınız?
Ama daha çok Deniz yaptı desek daha doğru olur.
Hayatta inanmam.
Gerçekten. Ben de yardım ettim ama çoğunluğunu o yaptı. Nasıl olmuş?
Süper.
İlgilenmiyorum, teşekkür ederim. Hayır, arttırmayın limitimi.
Annene teşekkür et olur mu? Söyledikleri işe yaradı çünkü.
Yardım edeyim mi yavrum?
Yok anne, hallettim ben. Asla affetmeyecek beni. Asla affetmeyecek.
Nur, seni hiç kırmak, üzmek istemiyorum ama düşüncelerimi bir bir söyleyeceğim. Bu kızı buraya bir başına gönderdin. Aramadın, sormadın. Canın istedi, çıkıp geldin. Canın sıkıldı, gittin. Ben bir yere kadar yanında durabildim. Bu doğrudur, bu yanlıştır demedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.